Arkadaşlar şimdi çocukları almaya gidiyoruz. Bu arada aradan uzun bir zaman geçti. Çocukların terliklerini yıkadım. Hatta kurudular bile bakın. Muhammed Emre'nin de yukarıdaydı, aşağıya getirdim ondan sonra. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar paspası da yıkadım. Muhammed Emre gel buraya aşkım. Biz ablaları bırakmaya gideriz, gel. Muhammed Emre, İdrao. Emre. Bak seni bırakmıyor. Sen de beraber gidecek bugün.
Sen söylüyorum. O yüzden de bana bırakmıyor.
Ben söylüyorsam ne oldu? Allah Allah. Ben her yere giderken alıyor muyum Muhammed Emre'yi?
Ama sonra ben gideceğim, ağlayacak bu kadar.
Ben her yere giderken alıyorum Muhammed Emre'yi.
Tamam, ağlayacak.
Sinir etme beni. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Geldiğim gibi hemen yemeğe koyuldum. Dedim yemeği yapayım. O yüzden sizlere gösteremedim bile. Demişler ki Neslihan yemek yaparken göster. Biz çünkü seviyoruz o videolarını. Hani yemeği falan gösteriyorsun, nasıl yaptığını falan. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün öyle bir böyle hava var ki mis gibi arkadaşlar. Vallahi insan kendini çok iyi hissediyor böyle havalarda.
मम्मा बोल दो ना उनको काके भाई को आ जाने दो।
Hı? Hanci.
जब भी मैं कहूँ टीचर जाने ही नहीं देती।
Şimdi çocukları okula bırakmaya gidiyoruz. Bir taraftan rüzgar var, bir taraftan güneş böyle. O yüzden çok güzel gerçekten. Hoşuma gitti. Bir de böyle bir serinlik var havada. Güneş olmasına rağmen. Günaydın Firoza. Günaydın Ariç Fatma.
मम्मा बोल दो। मम्मा सच में ना, सच।
Kya saç mein?
Promise बता दोगे ना
Promise? Kis çiz ka?
कि ऊपर जाने Promise.
Okay. Okay, okay, promise.
मुझे देखो आपका bag
Yine başladılar arkadaşlar bir şeyler istemeye benden. Kendi sözlerini dinletmeye çalışıyorlar. Baksanıza şu kızlara. Şimdi çocukları bırakalım okula, ondan sonra belki biraz yürüyüş yapıp eve gideriz.
मम्मा दिखाने।
Şimdiden susadın mı sen? Hı?
Evet.
Hiç Fatma.
Evet.
Arkadaşlar çocukları bırakıp eve geldik. Ben de biraz telefonda takıldım bu arada. Telefona baktım böyle. Bir yarım saat falan geçmişti. Şimdi dedim kalkayım, hamurum yoğrulması lazım. Hamur yoğurayım. Ondan sonra çamaşır biliyorsunuz dün yıkamıştım. Onları da alayım hemen katlayayım. Öyle belki biraz sonra uyurum. Sonra da bilmiyorum, belki uyumam. Ama uyumak istiyorum biraz, bakacağız. Neyse arkadaşlar şimdi o zaman ben gidiyorum yukarıya. Baksanıza arkadaşlar hava gerçekten çok güzel, böyle güneş var. Güneşe bakamıyor insan. Şimdi ben çamaşırları toplayayım. Ondan sonra aşağıya ineyim, hamur yoğurayım.
Arkadaşlar hamurumu da şöyle gördüğünüz gibi yoğurdum. Baştan bu arada hamur yoğurmak, iş yapmak, kalkmak, işte o şeyi yapmak zor geliyor insana ama kalkınca diyorsun ki bu muymuş yani 10 dakikada hallettim diyorsun gerçekten. Şimdi de çamaşırları yıkayacağım. Ondan sonra çok az bir şey, bulaşığım var, onları halledeceğim. Sonra da çocukların ev terlikleri arkadaşlar, evde yani dışarıya çıkarken giydiği terlikler bayağı bir kirlendi. Onları yıkayacağım. Bir de paspası yıkayacağım. Arkadaşlar şimdi çocukları almaya gidiyoruz. Bu arada aradan uzun bir zaman geçti. Çocukların terliklerini yıkadım. Hatta kurudular bile bakın. Muhammed Emre'nin de yukarıdaydı, aşağıya getirdim ondan sonra. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar paspası da yıkadım. Arkadaşlar ben işlerimi bitirdim. Çocukların terliklerini yıkadım. Paspası güzelce güzelce paspası yıkadım. Evi toparladım. Ondan sonra güzelce üstümü değiştirdim. İşte elimi yüzümü tekrardan bir yıkadım. Bir yenilendim falan. Şimdi çocukları almaya gidiyoruz. Gittim, Rabia yenge uyuyordu, onu uyandırdım. Dedim gel çocukları almaya gidelim. Öyle. Minnoşları alalım o zaman. Arkadaşlar bir şey gördüm. Sizlere de göstermek istedim. Bakın. Birisi galiba yemek mi su mu ne koymuş taşta. Ay ay ne kadar güzel, Allah'ım şu güzelliklere bak ya. Bu arada biz okula geldik çocukları almaya. Görünce çok mutlu olmuştum. Uçtular bakın. Ah benim minnoşlarım. Özledim sizi valla. Siz gidince sabah okula ev çok sessiz oluyor. Diğer ikisi uyuyor zaten, Rana ile Muhammed Emre. Burada da bu arada su içmek için cooler var yani. Çocukların yanında eğer şişe yoksa, su yoksa buradan içiyorlar. Arayıcı आपके पास है तो है पानी. Yalnız bu aralar buz koyuyorlar mı bilmiyorum. Eskiden buz koyuyorlardı. Dünden beri Firuze'nin öksürüğü var arkadaşlar. İnşallah daha fazla şey olmaz. Problem çıkmaz. O zaman şimdi biz eve geçelim inşallah. Eve gidince direkt zaten yemek yeriz. Arkadaşlar çocuklar yemeklerini yedikten sonra bakın nasıl uyudular ya. Size göstermedim, ben de uyudum. Uyandım böyle bir yarım saat falan uyumuşumdur arkadaşlar. Birazdan inşallah çocukları da uyandıracağım. Muhammed Emre şimdi karşıki bakkala gitti bir şeyler almak için. Bir taraftan da çizgi film izliyordu. Şimdi vallahi can sıkıntısı ya. Canım başka bir şeyler yapmak istiyor. Yemek yapacağım bugün. Ne yapacağıma da karar veremedim hala. Arkadaşlar bugün ne yapsam acaba? Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Farklı bir şey yapmak istiyorum ama ne yapabilirim onu da düşünüyorum. Bakalım ne yapacağız bugün yemek olarak.
Kızlar hala uyuyorlar. Mışıl mışıl. Benim de şu kolum ağrıyor gerçekten. Yani sabah terlik falan yıkadım, bayağı bir ağrıdı. Şimdi yine bak telefon tutuyorum, yine ağrımaya başladı. Muhammed Emre geldi mi acaba? Bakın kim geldi. Muhammed Emre ne aldın kendine? Balıklı mı aldın? Bu ne? Bir tane şöyle bir çikolata. Alma böyle şeyler diyorum ama dinleyen yok ki. Yok ki dinleyen, anneyi dinleyen yok. Anneyi dinleyen yok. Ver bakalım. Babana söyle, baban atsın.
Hı.
Rana benim kolum ağrıyor. Rana koluma bir şey oldu Rana.
Allah sana şifa versin.
Amin amin.
Başka ne diyeyim?
Kollarım tutmuyor resmen. Tamam, bugün ne yemeği yapalım onu da söyle Rana Bey.
Çok söylerim sana.
Vallahi her gün her gün insan ne pişirsin ki gerçekten. Yani düşünüyorum da bulamıyorum bir şey.
Bir gün ben sana dedim, ne kara? Bir gün böyle bir şey çıkacağız. Sana dedim ben. Bir kapsül gibi.
Evet. Bir gün diyor bir tane kapsül çıkacak.
İlaç.
O kapsülü içince diyor hiç acıkmayacağız.
İlaç.
O bizim diyor yemeğimiz olacak diyor.
Bir günde.
Manyak manyak konuşma.
Bak olacak ya.
Allah'ım ya Rabbim ya, ne alaka?
Ha alaka?
Yemek yemektir Rana.
Enerji falan her şey tam olacak.
Senin işin vardı dışarıda, sen neden gitmedin?
Gideceğim.
Hazırlanmadın daha.
Sen uyudun bu evde. Ha, nasıl bırakacağım beni?
Tamam ben uyandım ya. Senin işin varsa gidebilirsin dışarı.
Gideceğim şimdi.
Bana da para verdi, ben de bir şeyler alayım manavdan. Yemek için, yapmak için. Aman efendim Rana Bey, nereye hazırlanıyorsun böyle? Sakallarını da mı tarıyorsun? Rana, sakallarını da mı tarıyorsun? Onun için başka bir tarak alsaydın.
<laughs>
<laughs>
Bak diyorum ben de gideceğim. Sen nereye gideceksin? Hı? No.
Bu arada Ariç Fatma uyandı.
Ne yapayım?
A, B, C, D, E, F, G.
Tamam ben gidiyorum o zaman, çıktım. Kaçtım.
Çantanı giymeyeceksin mi?
Çantada ne yapacağım ben?
Ha, al yanına ya. Allah Allah.
Hı.
Muhammed Emre gel buraya aşkım. Biz ablaları bırakmaya gideriz, gel. Muhammed Emre, İdrao. Emre. Bak seni bırakmıyor. Senle beraber gidecek bugün.
Sen söylüyorum. O yüzden de bana bırakmıyor.
Ben söylüyorsam ne oldu? Allah Allah. Ben her yere giderken alıyor muyum Muhammed Emre'yi?
O da sonra ben gideceğim ağlayacak bu kadar.
Ben her yere giderken alıyorum Muhammed Emre'yi.
Tamam ağlayacak.
Sinir etme beni. Arkadaşlar minnoşları bırakmaya gidiyorum. Muhammed Emre ablasının çantasını giydi. Ablasının yükünü aldı. Aslında ben taşıyordum çantaları, dedim ben taşıyayım. Yok anne biz taşıyacağız dediler. Çocukları bırakıp manava gideceğim. Çocuklar bilmiyor manava gideceğimi. Bana diyorlar ki biz de gelelim manava, ondan sonra bizi bırakırsınız. Ben de dedim ki hayır, ben kendim gitmeyeceğim. Muhammed Emre. Hello. Allah'ım ya Rabbim ya. Senden daha ağır bu çanta, biliyor musun sen? Sen de bir tane küçük çanta alacağım, tamam mı? Takarsın. Bütün çocuklar burada. Bu saatlerde havalar ne kadar güzel oluyor ya. Ilık ılık oluyor böyle. Arkadaşlar size unuttum göstermeyi ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel gel, arkada kaldın. Patates aldım. Et aldım. Etli patates yemeği yapacağım. Domates yoktu evde. Domates aldım. Bir de havuç aldım şöyle. Ariç Fatma çok seviyor gelince yer diye. Muhammed Emre şöyle bir tane bir şey aldım böyle dondurma gibi ama boş çıktı resmen yani içi. Bakar mısınız? Gel gel. Ay ne kadar güzel hava esiyor. Mis gibi vallahi bak. Çok güzel hava var şu an. Hadi gel gel Muhammed Emre gel. Gidelim eve hemen. İşlerimizi halledelim. Arkadaşlar şimdi patatesleri böyle bir buraya döktüm dedim soyayım güzelce. Kalpli patates buldum ya. Bak burana, bu da ben arkadaşlar. Böyle bir şey bulduğum için çok şaşkın ve çok mutluyum açıkçası. Çünkü hep böyle sosyal medyada falan görüyordum insanların böyle kalpli patates bulduğunu, tarlada böyle yetiştiğini. Bugün ilk defa elimde gördüm onu. Ranacığım seni çok seviyorum. <laughs> Bu kalpli patates benden sana gelsin. İyi günde kötü günde daima yanında olacağım. Kalp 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 kalp. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Geldiğim gibi hemen yemeğe koyuldum. Dedim yemeği yapayım. O yüzden sizlere gösteremedim bile. Demişler ki Neslihan yemek yaparken göster. Biz çünkü seviyoruz o videolarını. Hani yemeği falan gösteriyorsun, nasıl yaptığını falan. Bundan sonra inşallah daha da şey yapmaya çalışacağım, sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi sadece suyunu koyacağım. Pişecek yemeğim. Bu arada minnoşlar da geldi. Bir minnoş yine işte buzluğa bakıyor. Diyor buz istiyor. Minnoş boğazların ağrıyacak. Minnoş, minnoş boğazların ağrıyacak. Ariç Fatma niçi ao please. Niçi ajo. Please.
Arkadaşlar yemek hazır. Ekmekler de hazır. Şöyle göstereyim. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz biz. Acıktık bayağı. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra şuralarını toparlarım. Biraz dağınıklık oldu. Şuralarını da çocuklar dağıttı. Muhammed Emre ne yapıyorsun? Buralarını da toplarım.
Evet, ben geldim.
Hoş geldin Rana.
Sana da hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Neslihan hala eşimi?
Hallettin mi işlerini?
Evet. İşimi işin de peşinde.
Bulaşık vardı biraz ya, evi toparladım. Yine dağıldı ama bak çocuklar yine zıpladı oynadı. Çocuk bunlar.
Bence bu gaz bitti oldu. O yüzden de bu biraz sarı oldu.
Tüp mü?
Bu.
Evet, tüp biraz şey bitik gözüküyor. Şimdi bitmese iyi olur aslında ama. Çünkü inşallah bitmez ya. Yarın sen doldurursun tüpü.
İnşallah.
Çocuklar nerede?
İçeride mi? Hep.
Çocukların su şişesini yıkayayım dedim. Su alıyorlar ya yanlarına. Bitti zaten hemen hemen işim. İşte biraz bulaşık vardı, onları yıkadım. Yemeği şimdi dolaba koyacağım. Süt kaynattım. Çok sıcak bu arada. Kolun değmesin, yavaş.
Wow.
Bak bak nasıl oynuyor.
Ya durun bir ya. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Bak ya, bak ya.
Bak. Evet. Başka bir şey var mı?
Vallahi başka bir şey yok. O zaman artık arkadaşlar videomuzu kapatalım inşallah.
Öyle mi?
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinize destekleriniz için, güzel mesajlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Başka video fikirleri varsa lütfen yazın. Görüşmek üzere.
Bye bye.